Evet arkadaşlar, açıortaylara harflendirme yapıyorduk. Açıortaylara Adidas, Adidas, Nike, Nike diye harflendirme yaparsak. Burada bir M kuralı görebilir miyiz? Evet, M kuralından arkadaşlar 2A ile 2N'nin toplamı kaç eşitmiş? 110'a eşitmiş. 2 Adidas artı 2 Nike 110 ise 2'ye böldüğüm takdirde Adidas artı Nike ne yapar? 55 yapar. İkinci M kuralınızı görmenizi istiyorum arkadaşlar. A ile N'in toplamı neye eşitmiş M kuralından? X'e. O zaman zaten cevabı bulmuş olduk. Adidas artı Nike neymiş arkadaşlar? 55'miş. Evet, dörtgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? 360'tı değil mi? Çünkü iki tane üçgenden oluşuyor. Şu şekilde bakarsak iki tane üçgenden 180, 180, 360. 90, 90, 180 elimde var. O zaman 5x artı 1x 6x eşittir 180'den x açımızı ne buluruz? 30 derece buluruz. Bize ama 5x'i sormuş arkadaşlar. 5 çarpı 30 150 yapar. Evet arkadaşlar, burada U kuralımız var ama üçlü olduğu için kalem ucuna benzetiyorduk değil mi? Z kuralını görelim buradan. Burası 130 ise arkadaşlar Z kuralından bu açımızda ne olacaktı? 130 olacaktı. Bakın tam açı oluşturdu. Tam açımız kaç dereceydi? 360 dereceydi arkadaşlar. Toplayalım. 130, 110, 240. X'imize ne kaldı arkadaşlar? 360'tan 240 çıkarttığım zaman 120 derece kaldı. Evet arkadaşlar, ters açımız var. Bu açıyla bu açının eşit olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bu açı 90 olduğu için bu açı da 90 olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. O zaman A açımız da arkadaşlar B açımız birbirine ne olacakmış? Eşit olacakmış. 60 eksi x eşittir diyorum. X artı 20'ye. Çünkü üçgenin iki iç açısı eşitse üçüncü iç açısı da kesinlikle eşit olmak zorundadır. Evet, denklemi düzenlediğim zaman x'imize ne kalır arkadaşlar? Buradan 20 kalır. Evet, burada ne yapalım arkadaşlar? Sivri uçlardan paralel doğrular çizerek U kuralı yapabiliriz değil mi? Burası 14x vermiş arkadaşlar. Burayı 12x vermiş. Şurada bir Z kuralı yapmak istiyorum. Burası 12x ise burası da Z kuralından 12x olacak. O zaman buraya ne kaldı? 4x kaldı. Burada da U kuralı yapıyorum arkadaşlar. 14x artı x eşittir 180'den. 18x eşittir 180'den. X'imizi ne bulduk arkadaşlar? 10 bulduk. Bize ama 3x'i soruyormuş. 3 kere 10 ne yapar? 30 yapar.
Evet arkadaşlar, yöndeş açımız var bizim. Yöndeş açımızdan aynı yöne bakan açılara yöndeş açı diyorduk. Bu şekilde 8x eksi 40 ise bu açımızda 8x eksi ne olacak? 40 olacak. Evet, iki paralel arasındaki açının toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Topladığımız zaman 13x eksi 15 eşittir 180. Evet arkadaşlar, buraya attığım zaman 195 yapar. 195'i kaça bölerim? 13'e bölerim. 1 kere 13 13. 65'te kaç kere var arkadaşlar? 5 kere var. 5 kere 13 65 0 0. Evet, x'imizi ne bulduk arkadaşlar? 15 derece bulduk. Ama bize DEF açısını soruyor. DEF yani 5x artı 25'i soruyor. O zaman 5x artı 25'i bulabilmek için x yerine 15 yazarsam 5 çarpı 15 75 artı 25, o zaman ne yapar arkadaşlar? Toplamımız 100 yaptı.